Elimdeki yeter mi? Günaydın ayıcık.
Günaydın kızım.
Günaydın baba. İstediğim tüylü tellerden aldın mı?
İşte bak, burada.
Ama bunlar siyah.
Evet, sadece bunları bulabildim kızım.
Normalde rengarenk oluyor bu tüylü teller.
Dün işten geç çıktım kızım, biliyorsun.
Evet baba, dün gece seni beklerken uyuyakalmışım.
Geç saatte de açık olan sadece bir kırtasiye bulabildim. Onda da bunlar kalmıştı.
Sadece bir renkle hem de siyahla ne yapabilirim ki?
Elindekiyle yetinmen gerekiyor kızım. Yapacak bir sürü şey bulacağına eminim.
Peki babacığım, tüylü tellerden aldığın için teşekkür ederim.
Rica ederim kızım. Hadi elini yüzünü yıka, kahvaltımızı yapalım.
Geliyorum baba. Acaba bununla ne yapabilirim? Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Elif, günaydın.
Günaydın Kerem.
Elif bak, bugünkü etkinlik için bir sürü tüylü tel getirdim.
Her renkten varmış sende. Ne güzel.
Evet, sen de getirdin mi?
Evet, bak benimkiler de burada.
Aa, siyahmış seninkiler.
Evet, kırtasiyede başka renk kalmamış. O yüzden bende sadece bunlar var.
Siyah da güzel bir renk Elif. Hem İpek öğretmen istediğiniz renkte getirebilirsiniz dedi.
Evet ama tek bir renkle hem de siyah renkle ne yapabilirim ki Kerem?
Bilmiyorum Elif, düşünmek lazım. Eminim sen güzel bir şey bulursun. Hadi okula kadar yarış. <laughs>
Ama sen önden başladın.
Yakalayamazsın ki.
<laughs> Önce ben vardım.
Ha? Çok küçük bir farkla.
Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Ben tüylü tellerden bir tavşan yapacağım. Teller eğilip bükülebildiği için kolayca şekil alıyor. Bakın.
Evet öğretmenim, çok kolay bükülüyor. Ben de şekil verebiliyorum.
Ben tüylü tellerle oynamayı çok seviyorum.
Yapmak istediğiniz şeye karar verdiyseniz başlayabilirsiniz. Ben de size yardımcı olabilirim.
Ben yeşil ve beyaz renklerle bir timsah yapacağım.
Çok güzel. Timsahın için bu gözleri de kullanabilirsin.
Ben bir çiçek yapacağım.
Ben de rengarenk bir salyangoz yapacağım. Her dairesini farklı bir renkle yapacağım.
Kulağa çok hoş geliyor Selim. Bitince nasıl olacak çok merak ediyorum.
Bende sadece siyah renk var. Örümceğe bakın.
Örümcek mi?
Bakayım.
Aa, ağ örüyor.
Ne kadar iyi ağ örüyor.
Hem de küçücük bir ipten yapıyor.
Örümcekler çok iyi ağ yaparlar. Mühendis gibi çalışırlar.
Mühendis mi?
Evet, baksana nasıl da muntazam yapıyor ağını. Alanında uzmanlaşmış. Bir mühendisten farksız bence.
Doğru söylüyorsun Selim. Ağ o kadar güzel örüyor ki. Bu işi çok iyi bildiği belli. Bir mühendis gibi çalışıyor. Örümceklerin hiç mühendis gibi çalışabileceğini düşünmemiştim.
Ağ mühendisleri. <laughs>
<laughs> Bunu çok sevdim Kerem. Örümcekler gerçekten bir ağ mühendisi. Çok da sağlam yapıyorlar ağlarını, değil mi?
Evet, hem de sadece bir iple. Baksanıza ne güzel örüyor.
Çok sıradan, küçük, siyah, herhangi bir canlı gibi görünüyor. Ama öyle değilmiş.
Oo, basit ama müthiş bir canlı.
Basit ama müthiş. Hmm. Ha? Ben de elimdeki tüylü telle çok güzel bir şey yapabilirim. Evet, ne yapacağımı artık biliyorum.
Elimde bir tüylü tel eğerim bükerim. Şekilden şekile girer. Sadece biraz hayal gücüyle elimdeki bana yeter. Neler neler yapacağım, kendi oyunumu kuracağım. Hayvanlar, çiçekler, böcekler. Neler neler yapacağım, kendi oyunumu kuracağım. Sadece biraz hayal gücüyle elimdeki bana Yeter. Tavşanımız hazır.
Elinde havucu bile var.
Evet. Sizler neler yaptınız minik tırtıllarım? Anlatmak ister misiniz?
Ben bir salyangoz yaptım. Bu antenleri. Burası da kabuğu. Tabii bir salyangoz normalde böyle renkli olmaz. Ama ben renkli yapmak istedim.
Bence böyle çok güzel olmuş Selim.
Neden salyangoz yaptın Selim?
Yağmurdan sonra ne zaman dışarı çıksam bir sürü salyangoz görüyorum. Yavaş yavaş sessizce hareket ediyorlar. Onları izlemeyi çok seviyorum. Bu yüzden salyangoz yaptım.
Çok güzel yapmışsın Selim'cim. Ellerine sağlık.
Ben çiçekleri çok seviyorum. Mis gibi kokuyorlar. Çok da güzel görünüyorlar. Bu yüzden çiçekler yaptım. Bakın, her renkten bir çiçek var.
Çok güzel görünüyor Ayşe.
Ellerine sağlık Ayşe'cim. Çok güzel bir iş çıkardın.
Ben de bir timsah yaptım. Wow, wow. <laughs> Timsahlar su kenarlarında yaşarlar. Kocaman ağızları ve çok sivri dişleri vardır. Wow, wow. <laughs> Ben timsahları çok sevdiğim için bunu yaptım.
Ama bu çok sevimli bir timsah olmuş. Evet, çok tatlı.
Ben de çok sevdim. Ellerine sağlık Kerem'cim.
Aa, bir örümcek. Merak etme Ayşe, gerçek değil. Ben bir örümcek yaptım. Örümcekler basit bir canlı gibi görünür. Ama aslında harika canlılardır. Mühendis gibi çalışırlar ve muntazam ağlar örerler.
Elif, bu gerçek gibi olmuş.
Evet, büyük bir örümceğe benziyor.
Çok iyi yapmışsın Elif.
Gerçekten çok başarılı olmuş.
Teşekkür ederim.
Elif, ben de senin siyah tellerinden alabilir miyim?
Tabii Kerem.
Hah. <laughs> Çok teşekkür ederim Elif. Ben de bir karınca yapacağım da kahverengiden de yapabilirim aslında. Karıncalar siyah ve kahverengi olur.
Elif, ben de alabilir miyim?
Ben de olabilir miyim?
Hmm, ama hiç kalmadı. Son kalanı Kerem'e vermiştim. Siyah renkle de çok güzel şeyler yapılıyormuş. Ben de bir karadut yapacaktım.
Ben de siyah bir jaguar yapacaktım.
Siyah tellerle ne yapacağım diye çok düşünmüştüm. Meğer ne çok şey yapabilirmişim.
Hmm. Hı? Hmm. Bir tane yetmedi bana. Karıncayı bitiremedim. Bir dahakine siyah tellerden getireceğim.
Ben de getireceğim.
Gördün mü Elif? Siyah tüylü tellerin nasıl kıymetli oldu şimdi.
<laughs> Bak ayıcık, seni örümceğimle tanıştırayım. Bu bir örümcek. Kendisi bir ağ mühendisi. Bak örümcek, bu da benim ayıcığım.
Merhaba kızım.
Babacığım.
Canım benim, bak sana ne getirdim.
Aa, renkli tüylü teller.
Evet, tam istediğin gibi.
Teşekkür ederim babacığım.
Aa, orada örümcek mi var kızım?
Bunu ben yaptım baba. Senin getirdiğin siyah tüylü tellerden yaptım.
Ne sevimli bir örümcek bu böyle.
Sen haklıymışsın baba. Elimdeki yetermiş. Siyah tüylü tellerle bir örümcek yaptım.
Tebrik ederim kızım.
Bunların arasında hiç siyah yok baba. Siyah tüylü teller daha eğlenceliydi.
Eminim sen bunlarla da yetinip yine çok güzel şeyler yapabilirsin.
Haklısın babacığım. Yapacak bir sürü şey bulabilirim.
Aferin benim tatlı kızıma.